Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere 11 ayın sultanı olan Ramazan'ın en güzel lezzetlerinden biri olan Ramazan pidesi tarifim var. Hem de pastaneden aldığınız o sıcacık pideleri aratmayacak bir lezzette. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, birinin sarısı üzerine, 1 tatlı kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz. Bunları güzelce çırpıyoruz. Daha sonra 1 paket kuru maya. Şimdi sıra unumuzu ilave etmeye geldi. Toplamda 5,5 su bardağı unumuz var. Unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyelim. Evet, bu şekilde toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Hamurum hafif ele yapışan bir hamur. Şimdi üzerini streç filmle kapatıp yarım saat 40 dakika mayalanması için bırakacağım. Evet, bu şekilde hamurum mayalandı. Şimdi açıyorum. Hamurumu tezgaha alıyorum. Un serptiğim tezgahta hamurumun fazla olan havasını alacağım.
Şimdi hamurumu eşit iki bezeye ayırıyorum. Bu verdiğim ölçülerden tamı tamına 2 adet büyük boy Ramazan pidesi çıkıyor. Gerçekten çok bereketli bir tarif. Hiçbir masrafı yok, hiçbir uğraştırması yok. Çok kolay bir şekilde hazırlanıp tüketilebiliyor. Bu şekilde eşit 2 adet beze yaptım. Şimdi üzerine süreceğim sosu hazırlıyorum. 1 adet yumurta sarısı ve 1 yemek kaşığı yoğurdu çırpıyorum. Hamurumun üzerine bu sostan sürüp elimle genişleteceğim. Elimle hamurumu güzelce açıyorum. Hamurumu bu şekilde yeterince büyüttükten sonra parmaklarımla şekil veriyorum. Evet, pidem bu şekilde hazır. 15 dakika tepside mayalanması için bekliyorum. Evet, tepside de mayalandı. Şimdi üzerine çörek otu ve susam serpiyorum. Bu arada tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Evet, pidem bu şekilde pişmeye hazır. Önceden ısıtılmış 220 derecelik fırında 20-25 dakika arası üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Evet, pidelerim bu şekilde pişti. İkisini de aynı şekilde yaptım. Sıra sıra pişirdim. Siz isterseniz ikisini aynı anda da pişirebilirsiniz. Ramazan'ın vazgeçilmezi olan pide tarifim gerçekten çok kolay, basit ve gerçekten çok da lezzetli oluyor.
Bu şekilde size keserek de göstereyim. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.